Biz bir YouTube ailesiyiz arkadaşlar. <laughs> Şimdi şaka bir yana bu biz bir aileyiz yaklaşımı ile ilgili yorumlarımı merak etmiş bir arkadaş. Bu arada bütün videoların fikirleri sizden geliyor. Bundan süper mutluyum. Yollamaya devam edin. Şimdi arkadaşım bahsettiği şey tabii ki şu. Şirketlerdeki durumdan bahsediyor. Yani şirketlerde biz bir aileyiz. İşte X ailesiyiz, Y ailesiyiz. İşte Microsoft ailesiyiz, Google ailesiyiz, Amazon ailesiyiz. Hani büyüklerden örnek vereyim de şey durmasın. Parmakla gösteriyormuş gibi durmasın. Nitekim bu her yerde kullanılıyor yani. Ben çok karşılaşıyorum yani. Bununla ilgili ne düşündüğümü sormuş. Şimdi burada bir kere ben kendi adıma kendi fikrimi söyleyeyim. Ben bunu yönettiğim şirketlerde, yönettiğim ekiplerde hiçbir zaman kullanmadım. Ama bu benim tercihim. Ben genelde biz bir takımız, biz bir ekibiz tercih ederim. Ama bu kişisel bir tercih. Şimdi şirketler niye bunu kullanıyorlar? Ve niye biz bununla ilgili ne hissediyoruz? Niye bu böyle bir problem yaratıyor özünde? Değil mi? Çünkü yarattığı problem ne? Biz bir aileyiz diyorsun. Buna karşı gelen tepki ise bir dakika, hani aile çok daha kutsal bir yer. Daha duygusal bir yer. Onu buraya çekmeyelim. Çünkü karşı argümanda gelen şey de burası o kutsallığa, o duygusallığa yaşadığım yer değil. Şimdi problem de orası aslında, onu anlamak lazım. Şimdi şirket ideal koşullarda yan yana gelen bir amaç için, değil mi? Beraber para kazanmak için bir anlamda yan yana gelmiş olan insanlar topluluğu olduğunda bunun bir aileye yaklaşma, bir aile gibi davranma ihtimali yüksek. Her ne kadar bir ailenin şöyle bir şansı var. Bir ailedeki bireyler genetik olarak birbirlerine bağlılar. Bu genetik bağ bizim koymadığımız ve bizim çöpe atamadığımız, üzerinde herhangi bir neredeyse söylemimizin olmadığı bir default getiriyor aslında. Varsayılan bir durum oluşturuyor. Ha buna rağmen diyeceksiniz ki yani genetik bağ olan insanlarda da ailelerde de ayrılmalar yok mu? Tabii ki var. Yani sizin de etrafınızda vardır. Birbiriyle görüşmeyen akrabalar vesaire tabii ki var. Fakat o görece bir şirket ortamından, yani birbirini hiç tanımayan insanların yan yana gelip beraber para kazanmaya karar vermesine kıyasla daha farklı bir noktada başlıyor yarışa diyelim. Ulaşmak istenilen bir yer var ise. Şimdi şirket istediği yer aslında gerçekten o hani yan yana gelip para kazanmak için yan yana gelmiş insanlar topluluğu, hepsi eşit bir şekilde bu işin içindeler ve hepsi de aynı amaç için uğraşıyorlar gibi bir yer, bir kültür yaratma isteğinde.
Yaratma isteğindeyi bir kenara koyacağım. Yanlış söyledim. O kültüre sahip olma isteğinde. Peki problem nerede ortaya çıkıyor? Biz bir aileyiz dediğinizde bu kültürü oluşturmuş gibi konuşuyorsunuz. Oluşturmuş olabilirsiniz. Fakat problem de zaten oluşturmadığınız ortaya çıkıyor. Yani biz bir aileyiz diyorsunuz ama 2 gün önce takımın yarısını işten çıkarmışsınız gibi bir durum olduğunda tabii ki orada bir sorgulama, karşıdan bir tepki geliyor. Gelen tepki de aslında bir aile olup olmama şeyi değil aslında. Hani bir tartışması değil. Söylenen ile yapılanın birbiriyle tutmuyor olması. Ve bu da süper klasik bir insan davranışıdır. Bunu kendinizde de görürsünüz. İşte kilo vereceğim dersiniz, sonra gidersiniz bir şeyler yersiniz. Çünkü söylediğinizde ulaşmak istediğiniz ideal yeri söylemek bir anlamda kolay. Fakat yapması bir efor gerektirdiği için söyleyerek ideal resmi çizip sonrasında arkasında doldurmak çok daha zordur. Bu ikisini yan yana getirmek inanılmaz zor bir şey. Yani şirketlerde de bu tabii ki zor. Şimdi peki burada bir efor var mı? Yani biz bir aileyiz deyip aile olma veya o gerekliliğe doğru bir gidiş var mı? O da önemli. Yani bir efor varsa daha yumuşak olabiliyor buradaki zıt tepki diyelim. Yani bu ikisi arasındaki mesafenin açıklığıyla alakalı aslında kişinin bu cümleyi duyduğunda sen diyorsun ki hani biz X'iz ama arkadaş hani senin davranış şeklin bunu desteklemiyor ise eğer, yani ters yöne doğru gidiyorsan bu sefer tepki daha da yüksek bir seviyede oluyor diyelim. Yani tepki daha da agresif oluyor diyelim. Daha da kuvvetli oluyor diyelim. Ha, oraya yaklaşmaya çalışıyorsan da ne kadar yakın olduğun vesaire, böyle bir ikilem. Peki şirket bunu kasıtlı olarak, tabii ki yani bunu manipülasyon amaçlı kullanan da olabilir de. Yani böyle bir varsayımla yola çıkmak için elimde bir data yok. Böyle bir varsayımla yola çıkmamak ya tercih ederim ben. Benim orada gördüğüm şey onu olmak istiyor fakat oraya ulaşamıyor. Veya çok daha klasik, istediğiyle yapabildiği arasında süper bir açıklık var. Aslında oraya da gitmiyor. Orada bir de şu var yani hani orada olduğunu zannedip orada olmayan da var. Hani tamamen sizi aslında çalışanı kandırdığını düşündüğünüz bir işveren çalışandan önce kendini de kandırmış olabilir. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Peki niye bu, yani bu aile olma isteği nereden geliyor? O aslında o genetik faydayı buraya çekmek bir anlamda amaç. Peki niye? Yani biz aileyiz dediğinizde sanki o genetik bağ burada da varmış gibi. Çünkü niye? Bunların hepsi özünde çalışanın sadakat ve aidiyet duygusunu yükseltmek için Yapılan eforlar. Şimdi sadakat ve aidiyet duygusu negatif şeyler değil bu arada. Yani sadakat ve aidiyet duygusu sadece işverenin işine yarayan şeyler değil. Çünkü ben bunu söylediğimde ha evet bak manipüle etmeye, hayır manipüle etmeye çalışmıyor aslında. Yani çalışıyor olabilir, onu bilemem de. Hani benim öngörümde doğrudan bir manipülasyon anlamına gelmiyor. Çünkü sadakat ve aidiyet duygusunu bir şirket çalışanlarında oluşturabildiğinde o çalışanların daha kolay mutlu olmasını da sağlar. Ha, bunun karşılığında gerçekten sadakat ve aidiyet duygusu hisseden bir çalışan şirkete karşı daha fedakar olacaktır. Şirket de ona karşı fedakar olacaktır. Karşılıklı olacaktır bu. Karşılıklı olmadığında da bir sıkıntı yaşanmayacaktır. Çünkü o duygu ortadadır. Ha, bu şeye benzer. Bu eminim ki akrabalarınızda da yaşarsınız. Yani bir akrabana da bir yardım edersin, iki yardım edersin, 55 milyon defa <laughs> yardım edersin atalım. Ama sürekli olarak hani her yardım ettiğinde seni tokatlayan bir akraban varsa bir noktadan sonra sen de tokatlanmak istemezsin büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Şimdi burada da doğal olarak öyle bir ilişki olmak zorunda. Yani bugün fedakarlık yaparsın, yarın yaparsın. Fakat günün sonunda o duygu anlık olarak karşılıklı olmamakla birlikte uzun vadede karşılıklı olmak zorundadır. Bu da uzun vadeli ilişkiyi aslında destekleme amaçlı olarak istenir o duygu. Yani aile olmanın isteği aslında uzun vadede beraber survive edebilelim, beraber yaşayabilelim isteğinin arkasından gelir. Yoksa benim sadakatlik ve benim aidiyet istememin sebebi bir işveren olarak çalışanımdan şey değil, onu sömürmek değil anlık olarak. Bugün şirket olarak, ekonomi olarak ben kötü durumda olduğumda sen bir adım at, iyi olduğunda da ben bir adım atacağım ve bu şekilde biz ilerleyeceğiz. Bunun tersine anlık olarak transactional yaklaşmak. Anlıktan kastım aylık, 6 aylık her neyse yani. Nedir? İşte bu ay bu kadar maaş aldım. İşte 3 ayda bu kadar bonus verdiler. Ben de bu kadar çalışırım. Abi daha fazla çalıştım. Hemen geldim bonus gelmedi abi bu ay. Ya bırak o zaman verdikleri kadar çalışayım. Bu transactional yapı daha yani bu al ekmek ver <laughs> yapısı daha hassas bir ilişki ortaya çıkartır. Bu ilişkiyi yönetmek daha zordur. Bu ilişkinin üretkenliği de daha düşüktür diğer tarafa kıyasla. Şimdi o ve çalışan olarak da aslında bu ideal ortam değildir. Büyük ihtimalle bu ortamın sonucunda ne olur? İşte 2 ay, 3 ay vesaire her neyse bir noktada verdiğinizin karşılığını o kısa timeline'da alamadığınızı düşünüp dışarıya bakmaya başlarsınız ve işveren değiştirirsiniz. Ha bu kötü müdür, iyi midir? Tartışılır. Ama bu taraftaki huzur ve mutluluğu yani bu şu anlamına gelmiyor tabii, biraz önce dediğim gibi. Yani bunun karşılıklı olması lazım. Ama timeline, şimdi çalışan bunu, işveren pardon, bunu istiyor. Fakat bunu oluşturacak altyapıyı, kültürel altyapıyı şirket içerisinde oluşturmak için gerekli yatırımı her anlamda, sadece parasal değil, insan yatırımını da yapmakta geri kalıyor.
Veya onu yapması gerektiğini bilmiyor. Oraya yatırım yapması gerektiğini bilmiyor. Sadece söylemde kalıyor ve söylemler bir dilek olarak ortada kalıyor. Çalışan da onun altının boş olduğunu zaman içerisinde gördüğünde bu söylemden rahatsız olmaya çalışıyor. Sebebi de dediğim gibi yani söylediğinle yaptığının birbirini tutmaması veya altı boş cümleler vesaireler. Bu altı boş cümleler cümlenin anlamını da boşaltmaya başlayınca bu tabii bu cümlenin anlamını hayatının başka bir yerinde dolu dolu yaşayan bir çalışansa başka bir tarafta bu cümlenin anlamının boşaltılması da ekstra rahatsız etmeye başlıyor. Peki ne olabilir? Bunun altını doldurmak için kurumların yatırım yapması lazım eğer bunu kullanacaklarsa ve benim tavsiyem de bunun yukarıdan aşağıya değil cümle olarak, yani biz bir aileyiz cümlesi yukarıdan aşağı değil aşağıdan yukarı çıkmalı. Bir organizasyonda siz yönetimden aşağıya doğru biz bir aileyiz diyorsanız bu aslında mesaj bindirme oluyor. Siz yukarıda doğru kültürü aşağıya doğru bırakmaya başlarsınız. Doğru ortamı sağlarsınız. Sonra o topraklarda meyveler çıkar, çiçekler filiz verir ve demeye başlarlar ki biz bir aileyiz. En alt tarafta bunu hissedersiniz. Tabii kaç kademeliyse şirket kademesine göre değişir fakat bunun case'leri de var bu arada. Yani örneğin benim okuduğum, denk geldiğim araştırmalarda şimdi düşünüyorum şey örnekleri geliyor sürekli. Aile şirketleri geliyor ama şunu söyleyeceğim. Aile şirketlerindeki aile bireyleri değil sadece. Aile şirketlerindeki dışarıdan işe alınmış ki o senaryo bu arada çok daha komplike, çok daha farklı bir senaryodur. Ama hani bu skopta örnek vermek için söyleyeyim. Örneğin aile şirketi dışarıdan birisi doğal olarak işe alınıyor. Şirket büyüdükçe ailenin akrabalar noktasına da tutamıyorsunuz doğal olarak. Dışarıdan işe almaya başlıyorsunuz. Fakat o aile içerisindeki kültürü zaten orada var olduğu için eğer koruyabilirlerse ki görece daha kolay tamamen aile şirketi olmayan bir organizasyona kıyasla aile şirketindeki kültür şirketin geri kalanına yavaş büyümüş bir şirketse özellikle yeni alanlara da yayılarak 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 aslında o çekirdek aile, o genetik kuvvetle yürüyen aile bir anda genetik kuvvetin olmadığı dallara doğru yayılmayı başarabiliyor. Ve ondan sonra işe alınan kişilerin gerçekten o ailenin bir parçası gibi hissederek davranabildiklerini ve mutlu olduklarını görebiliyorsunuz. Bunun örnekleri var. Daha büyük şeylerde ben okumadım. Hani böyle atıyorum 10 bin, 20 bin kişi veya 1000 kişilik şirketlerde denk gelmedim ama benim denk gelmemiş olmam bir şey ifade etmiyor açıkçası.
Ama dediğim gibi kolay bir hikaye değil. Peki siz hani bir ekip yöneticisi olduğunuzda, bir yönetici olduğunuzda ne yapmalısınız? Yani ben kendi yaptığımı tavsiye ederim. Yani biz bir ekibiz arkadaşlar. Beraber çalışıyoruz. Hayatımızın işte günde 8 saatimizi, 10 saatimizi neyse hayatımızın yüzde bilmem kaçını beraber geçiriyoruz. Yani biz de böyle bir topluluğuz. Anlatabildim mi? Hani belki evindeki ailenden daha fazla zaman geçiriyorsun. Bunun bilincinde olup bakmaya başlarsanız beraber çalıştığınız insanlara tabii ki davranış şekliniz çok daha farklı oluyor. Bu bir yandan ticari ortamın da farkındalığıyla güzel bir şekilde dengelenerek yapılabilir yönetici veya takım yöneticisi tarafından. Tabii o bilmem kaç dakikalık başka bir <laughs> videoda konuşulabilir belki. Çalışan olarak ne yapabilirsiniz? Yani tabii bu biz bir aileyiz cümlesinin nereden geldiğiyle de alakalı. Yani dinleyip geçebilirsiniz. Gerçeklere bakacaksınız zaten doğal olarak. Ama baktığınızda şirketin davranışlarını bakıp ona göre davranacağınızdan zaten eminim. Yani kimse söylemlere göre hareket etmez. Söylemlerin hiçbir neredeyse anlamı yoktur. Bu belki aşırı şey gelecek, kuvvetli bir söylem gibi gelecek benim söylediğimde ama gerçekten de lafın değeri yok. Tamamen aksiyon önemli. O yüzden siz zaten aksiyona bakacaksınız. Aksiyona göre değerlendireceksiniz ve gerçekten bir aile olup olmadığı veya bir ailenin değerlerini ne kadar taşıdığını siz görüp ve ona göre davranacaksınız. Ama şey varsayımıyla belki yola çıkmamak faydalı olabilir. Özellikle çalışan perspektifiyle baktığımda hani daha ilk duyduğunuzda bu bir sömürünün parçasıdır. İşte hani bu duyguları sömürmeye çalışıyorlar vesaire değil de hani ne yapmaya çalışıyorlar bu arkadaşlar? Hani niye böyle bir şey diliyorlar? Anlamaya çalışmak. Çünkü dediğim gibi yani yapmak istedikleri bir şey olabilir ama daha oraya gelmemiş olabilirler. Bilincinde olmayabilirler. Ve onları o şekilde anladığınızda ve değerlendirdiğinizde kötü bir art niyet arkasında özetle olmadığını anladığınızda biraz daha nefes alma şansınız olabilir bu cümleleri duyduğunuzda. Evet, bendeki fikirler şimdilik bu kadar sanırım. Başka aklınıza gelen bir şey olursa paylaşın. Bu arada hani ben yani bu cümleler üzerine tabii ki fikirlerimi paylaşıyorum da bir şeyleri kaçırıyor da doğal olarak olabilirim. Yorumlarda güzel şeyler geliyor. Bir gün şeyi de planlıyorum bu arada. Yorumların bazılarına yazılı cevap veriyorum. Bazılarına vermiyorum. Vermememin sebebini de söyleyeyim. Yazılı olarak dile getirmek çok çok zaman alacak. Doğru bir şekilde dile getirmek. O zamanı Ayırmak yerine o yorumların bazılarını şu anda biriktiriyorum. İleride yorum videoları yapmayı düşünüyorum. Orada daha iyi ve daha üretken bir şekilde diyeyim yani. Kendimi dile getireceğimi düşünüyorum. O yüzden hani yorumunuza cevap yazmazsam şey hissetmeyin. Yani o an için yorum vermiyor olabilirim. Ekran görüntüsünü alıp kenara atmış olabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.